Merhaba işçi arkadaşlarım, Tüm Kamu İşçileri TV kanalına hoş geldiniz. Şimdi sizlerle maaş nasıl hesaplanır bunu detaylı anlatacağım, göstereceğim. En düşük maaştan başlıyorum şimdilik. Ondan sonra güne göre hepsini ayarlayacağız. Hepsini zaten tek tek videolaştırıp sizlerle paylaşacağım. Bundan dolayı bu konular dahil son dakika haberler, bilgilendirme, her şeyden ilk sizin haberinizin olmasını istiyorsanız kanala abone olup bildirim ziline tıklayın. Bizleri izleyen, bizlerin yanında olan çok fazla işçi arkadaşlarımız var. Bundan dolayı hepinize teşekkür ederim. Şimdi geçelim konumuza. Maaş nasıl hesaplanır? Günlük YM'miz 1378 TL oldu çoğu kurumda. Şimdi bu ay 30 günden olacak. Bakın 30 günlük YM'miz 41.359.20 yapıyor arkadaşlar. 22 günde çalışma diyor diyelim, yani yemek, yol, bunlar hesaplanıyor. Bakın. Brüt ücretimiz 30 günden 41.359.20 TL yapıyor. 22 günden yol ve yemeği hesapladığımız zaman yol 2825 TL yapıyor. Yemek ise 3938 TL yapıyor gördüğünüz gibi. Giyim yardımı 129 TL. Şimdi arkadaşlar burada kafanız karışabilir. Eğer ki sağlık çalışanıysanız, Sağlık Bakanlığı'nda çalışıyorsanız, Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalışıyorsanız şöyle söyleyeyim. Bazı kurumlarda giyim yardımı toplam bir yıllık mesela bir defaya ödenir toplam olarak. Ama bazı kurumlarsa her ay ödüyor. Mesela Gençlik ve Spor Bakanlığı, İşkur gibi kurumlar mesela bakın aylık olarak ödüyorlar giyim yardımını. Bu da 129 TL yapıyor. Mesela Temmuz ayı, Temmuz muydu? Tam hatırlayamadım ama Eylül olması gerek yok. Geçen ay, aynen geçen ay toplu olarak Sağlık Bakanlığı giyim yardımını ödedi. Şimdi iş primine gelirsek giyim yardımı 129 TL. Bunu siz kendiniz ekleyebilirsiniz eğer kurumunuzda varsa, yoksa eklemeyin. İş primi 928 TL yapıyor. Bakın burası önemli. Birleşmiş Sosyal Yardımlar 3033.40 TL yapıyor. Yani bütün sosyal yardımların hepsine Birleşmiş Sosyal Yardımlar diyoruz. Bir de arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Eğer ki sağlık çalışanıysanız, Sağlık Bakanlığı'nda çalışıyorsanız hizmet primini de ekleyin. Bu 5555 TL yapıyor. Burada eklemedim çünkü bu en düşük maaş hesaplıyorum ben sizlere şimdi. Yavaş yavaş çünkü temelden başlayalım dedim. Yani kafanızda karışmasın. Herkes de farklı olabilir.
<clears throat> Tekrar söylüyorum, hizmet primi 5555 TL, kendiniz ekleyin. Birleşmiş Sosyal Yardımlar 3033.40 TL yapıyor. Yemek istisna tutarı 3256 TL yapıyor. Ödemelerin yani gelirlerin toplamı diyelim buna. 49.179.20 TL yapıyor. Bakın yaklaştırıyorum. 49.179.20 TL yapıyor. Bu gelirlerin toplamı, maaşımıza eklenen sosyal yardımların toplamıdır. SK primi %14 hesaplandığı zaman kesintilere geçtik. 6885.09 TL yapıyor. İşsizlik primi işçi %1'den kesildiği zaman 491.79 TL yapıyor. SK primi işveren %20.50'den kesildiği zaman 10.081.74 TL yapıyor. İşsizlik vergisi, bakın pardon, işsizlik primi işveren %2 hesaplandığı zaman 983.58 TL yapıyor. Gelir vergisinin matrahı 39.038 yapıyor. Gelir vergisi, kesilen gelir vergisi 7140.29, %27 vergi diliminde olduğumuz için bayağı kesintilerimiz çok fazla. Şimdi damga vergisi 222.27. Sendika kesintisine baktığımız zaman burada da durmak istiyorum. Bakın bir günlük brüt yemeğinizi kesiyorlar. Bakın 1378 TL kesiliyor. Bence çok fazla, %100'ünü kesiyorlar. Yani bir gün sabahtan akşama kadar sendika için çalışıyorsunuz. Başka sendikalara da bakabilirsiniz. Tabii hepsi aynı bana göre. Hepsi de iş yapmıyor. Hiçbiri iş yapmıyor. Bazıları susmuş, sessizce yiyorlar, yatıyorlar. Bazıları da işte ben yaptım demek için uğraşıyorlar. Tabii ama hepsi koltuk sevdası. İşçi için mücadele eden bir sendika şu an için göremedim. İnşallah görürüz yakın zamanda. Bunun için de sendika üyeliğimizi iptal etmemiz gerek arkadaşlar. Yoksa böyle bunlar devam edecek. Ben bu konuyu ayrıca bir video yapmak istiyorum. Sendika aidatı ile ilgili. Lütfen arkadaşlar sizlerden ricam destek olun. Sesimizi duyuralım, birlik olalım. Yani bizim neden paramızla zengin olsun ki yani insanlar, değil mi? Bizden çalaraktan. Memurlarda öyle değil mesela, dün bir memur arkadaşla konuştum. 600 lira ödüyormuş. Bir de bunun geri ödemesi oluyor. Yani çok güzel. Bunun yarısı, yani yarısını ödüyorlar. 600 lira olsun bizimki de. Neden olmasın ki? Neyse arkadaşlar, bu konuyu ayrıca bir değineceğim. Sizlerden ricam desteklerinizi esirgemeyin. Sizlerin desteğine, yanımda olmanıza ihtiyacım var. Şimdi sendika aidatı 1378 TL. Net maaşı yaklaştırıyorum.
Bu en düşük maaştır. Bakın 33.061.76. En düşük maaş, yani hiçbir şey, ne gece zammı ne gündüz çalışma, fazla çalışma, hiçbir şey yok. Sadece çalışıyorsunuz 22 gün, yemek, yol, bitti. Bu kadar. Eğer ki az önce söylediğim gibi hizmet priminiz varsa 5555 TL ekliyorsunuz. Yoksa arkadaşlar bu ücrettir. Farklı bir ekleme yapmamı istiyorsanız da yoruma yazın. Nelerin eklenmesini istiyorsanız, nelerde kafanız karışıyor. Bunlar da yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar. Bakın bu şekilde tablomuz, Excel'imiz. Bu şekilde arkadaşlar ben bu hesaplamalara sizlere anlatmaya devam edeceğim. Dinlemede kalın, bizleri izlemede kalın. Kendinize iyi bakın.